Bugün Lahey'de Uluslararası Ceza Mahkemesi önündeyiz. Buradan başlayarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde son bulacak Koşulsuz Adalet Maratonu için harekete geçmiş bulunmaktayız. Bir hukukçu, bir avukat savunmayı sadece mahkeme salonlarında yapmaz. Bir insan hakları savunucusu da mücadelesini sadece adliye koridorlarında vermez. Her durum ve koşulda mücadele eder, hakkı ve adaleti talep eder. Bugün burada avukatlara ve savunmaya yapılan baskılara son verilmesi ve adil bir yargılanma talebiyle tutukluyken başlattığı açlık ve ölüm orucunda canı pahasına mücadelesini devam ettirip geçen sene 27 Ağustos'ta aramızdan ayrılan avukat Ebru Timtik anısına tohum ekeceğiz. Yine Tahir Elçi, Selçuk Kozağaçlı, Fevzi Kayacan ve Turan Canpolat gibi özgürlük ve güvenlik hakları, hatta yaşam hakları ihlal edilen hukukçuları minnetle anacağız. Hak ihlallerine sebebiyet veren sistem ve rejim, nasıl ki dünya görüşü ve insan ayırt etmeksizin çarkları arasında insanları öğütüyorsa, insan hakları mücadelesinde bizler de ayrım gözetmeksizin omuz omuza mücadeleye devam etmeliyiz ve edeceğiz. İnsan haklarıyla insandır. İnsan hakları, özgürlük, barış ve demokrasi için mücadeleye ve pedallamaya devam edeceğiz. Herkesi harekete geçmeye ve umut için pedal çevirmeye davet ediyoruz. Türkiye'deki insan hakları ihlallerine dikkat çekiyoruz. İnsan hakları için harekete geç. Umut için pedalla. Merhaba, ben Bilal Durmuş. Türkiye'de bir hukuk fakültesinden mezun olmuş bir hukukçuyum. Türkiye'deki siyasi soruşturma ve kovuşturmalar sebebiyle avukatlık ruhsatı gasp edilmiş, mesleğe başlayamamış genç bir avukatım diyebilirim. Yaklaşık 2 senedir Almanya'da yaşıyorum ve Freiburg Üniversitesi Hukuk Fakültesi Master programında aynı zamanda öğrenciyim ve ceza hukuku üzerinde çalışmaktayım. Yaklaşık bir sene önce arkadaşlarımızla, yine Türkiye'den gelen hukukçu arkadaşlarımızla başlatmış olduğumuz Koşulsuz Adalet Hareketi gönüllüsüyüm.
Yaklaşık 42 haftadır Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde her hafta Cuma günleri nöbet tutmakta ve Türkiye'de yaşanan insan hakları ihlallerini duyurmaya, mahkemeye harekete geçmeye ve bu konuda yaşanan ihlalleri engellemek için gayret sarf etmekteyiz. Bugün burada da Koşulsuz Adalet Maratonu adı altında gerçekleştirdiğimiz Lahey Uluslararası Ceza Mahkemesi önünden başlayıp Strasbourg Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde son bulacak Koşulsuz Adalet Maratonu'nun ilk günündeyiz ve arkadaşlarımızla birlikte buradan pedallamaya başlayacağız. İlk gün anısına Türkiye'de ölüm orucu sebebiyle adil yargılanma hakkı talebiyle ölüm orucuna başladıktan sonra tutukluyken vefat eden avukat Ebru Timtik anısına burada tohum ekeceğiz ve onu anacağız. Aynı şekilde Türkiye'de baskı altında mesleklerini devam ettirmeye çalışan avukatlar, hukukçular, Tahir Elçi gibi, Selçuk Kozağaçlı gibi, Turan Canpolat gibi tanınmış avukatların, hukukçuların seslerine ses katmaya çalışacağız. Buradan onlara seslenerek Türkiye'de yalnız olmadıklarını, Avrupa'da, burada mahkemelerin önünde, Avrupa Parlamentosu'nun önünde seslerini duyurmaya çalıştığımızı ve insan hakları mücadelesinde bir arada omuz omuza mücadele etmeye çalıştığımızı dillendirmek istiyoruz. Maraton kapsamında 4 farklı ülkeden geçeceğiz. Hollanda, Belçika, Almanya, Fransa ve yaklaşık 15 şehirden 850 kilometre boyunca bisiklet süreceğiz. Ve bu yol güzergahında belirlemiş olduğumuz 10 farklı lokasyonda Türkiye'de her kesimden insanın, her kesimden hak ihlali yaşayan insanın yaşamış olduğu mağduriyetleri dillendirmeye ve onlara umut olmak için sembolik olarak tohum ekeceğiz. Buradaki amacımız o tohumun oradan yeşillenmesi, filizlenmesi ve yaşanmış olan hak ihlallerinin bir nebze de olsa giderilmesi ve bundan sonraki süreçte hak ihlallerinin tekrarlanmamasıdır. Buradan bizi duyan, bize sosyal medyadan destek veren herkese seslenmek istiyorum. Aynı zamanda Türkiye'deki insanlara da seslenmek istiyorum. Nasıl ki şu an Türkiye'de artık çok büyüyen ve palazlanan bir rejim ayrım gözetmeksizin, dünya görüşüne bakmaksızın her insanı çarklar arasında öğütüyorsa, insan hakları ihlallerine maruz bırakıyorsa, aynı şekilde biz en baştan beri dillendirdiğimiz gibi biz herkes için koşulsuz adalet talep ediyoruz. Kimsenin görüşüne, düşüncesine, fikrine, dinine bakmadan, milliyetine bakmadan sadece insan olmaktan kaynaklanan haklarını savunmak ve insan olmaktan kaynaklanan o haklarını özgürce kullanabilmeleri için mücadelemize devam ediyoruz. Sesimize duyan herkesi bize katılmaya, biz derken Koşulsuz Adalet Hareketi'ni kastetmiyorum. İnsan hakları için, özgürlük için, barış için, demokrasi için mücadele eden herkese destek olmaya davet ediyorum. Ve lütfen harekete geçin. Bizimle birlikte eğer müsaitseniz gelin, pedallayın. Umut için pedallıyoruz, insan hakları için pedallıyoruz diyorum.
Merhaba, ben Mert Çakır.
Türkiye'de İzmir'de yaşıyordum. Burada da Hollanda'da yaşıyorum. Yaklaşık bir yıl önce Hollanda'ya geldim. Tabii ki geliş gayelerimizden birisi de bizim de hukuksuzluklara mağduriyet sebep olmamızdı. Biz de bazı hukuksuzluklar yaşadık. Buraya gelme sebebim ise Türkiye'den çıktım ve Türkiye'de hala bizi dinleyen, bizimle enerjisini kazanmak isteyen, seslerini duyurmamızı isteyen yüz binlerce insanlar var. Yüz binlerce. Onlar adına geldim ben buraya. Benim de çok sevdiğim insanlar şu an cezaevinde hukuksuz bir şekilde yargılanıyor. Ellerinde hiçbir delil olmadan sevdiklerinden, ailelerinden ayrılan insanlar adına geldim buraya. Onlar için ses duyurmaya geldim. Avrupa'ya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir nebze olsa kendi imkanlarımızla. Ben bisikleti çok seviyorum ve bisikletle İzmir'de büyüdüm neredeyse. Herkes kendi konumunun itibariyle bazı meseleleri dünyaya yaymalı. Ben de bisikletle bunu yayacağımı düşünüyorum ve böyle bir organizasyonu duydum. Arkadaşlara destek için geldim ve Türkiye'dekiler yalnız değil, asla yalnız değilsiniz. Biz varız ve biz oldukça, bizim gibi gençler oldukça da bu zulümler dünyaya duyuracağız biz bu zulümleri. Hiç endişeniz olmasın, ümitsizliğe de düşmeyin.
İyi günler. İsmim Nurullah Kaya. Ben de Türkiye'de hukuksuzluğa ve insan hakları ihlallerine mağdur kalmış bir insanım. Gazeteci olduğum için cezaevine hapse atıldım. Yaklaşık 2 yıl boyunca çok kötü koşullarda hapishanede tutuklu kaldım. Tek suçum 15 yıl boyunca gazetecilik yapmaktı. Bundan dolayı hukukun olmadığı bir devlette hukuksuz bir şekilde yargılandım. Ve bugün burada Türkiye'de hapishanelerde yaşanan bu hukuksuzlukları, hapishanelerde yaşanan işkenceleri, Türkiye'deki yaşanan kaçırmaları, kadınların, çocukların ve yaşlıların yaşadıkları mağduriyetleri anlatabilmek için bulunduğunuz bu yüksek mahkemenin önünde bulunuyoruz. Arkadaşlarla beraber Avrupa'nın birçok şehrinde benzer eylemler yapacağız. En son AİHM'in önünde de yine basın açıklamamızla turumuzu bitirmeyi düşünüyoruz.